Dik duruş korseleri diye bir grup korse var. <laughs> Bir sürü hastam da bana soruyor bunu. Şimdi skolyoz tanım olarak omurganın yana eğilmesi diye geçiyor. Yani evet, omurganız yana doğru eğiliyor. Fakat aslında biliyoruz skolyozun içinde bir sürü komponenti var. İşte rotasyon olması gerekiyor. Kifozunuzun azalması gerekiyor. Fakat dik duruş dediğiniz şey aslında kamburluğunuz. Kambura yatmışsınız. Onu dik tutan dışarıdan verilen bir aparat diyeyim. Yani bu korseler işte bu bant şeklinde oluyor ya da işte oradan bir elektrik verip uyarı veren şeklinde oluyor. Ama bunlar omurganın kendi etrafında dönmesini ya da omurganın yana eğilmesini hiçbir şekilde engellemezler. Ha, aynı zamanda dik duruş korsesi diye verilen şeyler sadece giydiğiniz zaman sizi dik tutarlar. Çıkarttığınız andan itibaren siz tekrar kambura doğru gidersiniz. Aslında asıl yapılması gereken şey bununla ilgili özel bir fizik tedavi ya da bununla ilgili bir eğitim alıp ona göre duruşunuzu düzeltmeniz gerekiyor. Size verilen bir dik duruş korsesi ya da bir şeyle birlikte bundan sonraki hayatınız boyunca dik duracaksınız diye bir şey söz konusu değil.